Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir konuyla Top Topic ile beraberiz. Ee, yeni konumuz ne? Ee, isimden de anlaşılacağı üzere ben yazın neler yaptım, buzluğa attım. Annemin difrizi olduğu için annemde tutuyoruz. Annemle beraber hazırlamıştık. Ee, bazı ürünleri taze taze alıp böyle difrizliyoruz. Ondan sonra da kışın e, çıkartıp onları taze taze yiyoruz, yemeğini yapıyoruz falan. Şimdi bunlar bana gelmişken bunları yerleştireceğim difrize ve e, difrizden ihtiyacım oldukça, atıyorum markete de çok gidemiyoruz bu aralar biliyorsunuz. Onları çıkartıp yemek yapacağız arkadaşlar. Bugünkü konum bu olsun. Evet, her gün farklı bir konu bulmaya çalışıyorum. Ee, bugün de bu konuyu seçtim. Hazır tam üzerine geldi zaten. Malzemelerim de gelmişken sebzelerim, şeylerim. Onları hem dolaba yerleştirelim, hem biraz muhabbet edelim. Çünkü ben çayımı da aldım arkadaşlar. Şöyle çayımı içerken kurabiye. Dünkü kurabiye çok güzel oldu bu arada. Ay, fındıklı un kurabiyesi müthiş bir şeymiş.
Gerçekten çok güzeldi.
Ay, Ayşe Hanım da bayıldı.
Beğendim.
Çocuklar da gerçekten bayıldı. Yani bayağı kendimi zor tutuyorum. Şurada iki tane daha koydum kendime. Gün içerisinde bayağı yedim. Bir taraftan çayım kaynıyor. Bugün ne yemek yaptım bir de onlara da bakalım isterseniz. Gelin şöyle göstereyim size. Bugün e, arkadaşlar e, ıspanak yaptım. Bu bildiğiniz ıspanak, kıymalı. Kıymalı ıspanak. Bu da taze fasulye zeytinyağlı. Arkadaşlar. <laughs> Evet, bugünkü yemeklerim bunlar. Bu da tatlı kızım benim. Benim tatlı kızım, beni çekiştirme. Ama bak ben bir şey konuşuyorum burada. Ama hep seninle konuşamam ki. Bak bu arada hadi gel. Sen bir salona doğru abinin yanına gider misin? Bak abi seni çağırıyor. Abisi. Bakalım sen. Minik kuşu gönderdim. <laughs> İyi oldu arkadaşlar. Biraz baş başa konuşmamız lazım. Çünkü minik kuş beni hiç rahat bırakmaz. Onun için. Evet, yemeklerim çok güzel oldu. Ee, şimdi yemeklerimiz hazırken ben arkadaşlar şimdi neler yaptım biraz ondan da bahsedeyim. Dolma biberi. Biberin böyle içine boşaltıyorsunuz arkadaşlar. Yıkıyorsunuz. Daha sonra böyle bir poşete yapacağınız kadarını koyuyoruz. Ben şu an bunları yerleştirmeye başlıyorum. Dolma biberi. Yaprak, üzüm yaprağı arkadaşlar. Bununla sarma yapıyoruz. Şöyle onu koyuyorum.
Yine biber dolması var. Biber dolmalarını, dolması değil tabii bu biberi. Dolmalık biber. Onu da buraya atalım. Ve arkadaşlar başka ne var? Ee, bamya. Birçok kişi sevmeyebilir arkadaşlar ama çok sağlıklı. Sevin bence. Bamya benim de çok bayılarak yediğim bir yemek değil ama e, yiyorum yani. Evet, bazen sağlık için bazı şeyleri yemek lazım. Bu bamyaları da koyuyorum arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok kurtarıcı. Ve bezelyem var arkadaşlar. İki tane bezelye. Evet, bunlar bizi kurtaracak. Sebzesiz kaldığımız zaman artık zaten yaz da geliyor. Sorun yok arkadaşlar. Sebze ee, buluruz bol bol marketlerde, şeylerde artık ama e, yazın bitimine doğru arkadaşlar, ama sebzelerinizi aman ayarlayın yazın. Hep yazın yenmiyor çünkü biliyorsunuz kışın hormonlu sera ürünleri çıkabiliyor. Hatta bazı sebzeler hiç bulunmuyor. Onun için benim size tavsiyem yazın bu şekilde ürünleri halledip poşetleyip difrize atmanız. Ama bunları difrizde de çok bekletmeyin. Hani hepsinin aslında bir ömrü var. Bazen hani difrizde böyle sonsuzmuş gibi düşünebiliyor insanlar. Ee, bunların da bazı çizelgeleri var aslında. Hangi ürünün hani ne kadar dayandığını gösteren ve onlara çok dikkat etmek lazım ve ona göre sebzelerimizi koymamız gerekiyor arkadaşlar. Difrizde o kadar bekletmemiz gerekiyor. Başka bir taraftan çayımı da içeyim. Başka bugün neler yaptım? Ben bugün çalışıyorum arkadaşlar. Şu an iş bitti. Bilgisayarımı kapattım ve e, çekimime başladım. Biraz da YouTube'la ilgileneyim dedim. Sadece işler olmuyor. Hazır işimi bitirmişken YouTube'uma da geçmiş oldum arkadaşlar. Başka nasıl gidiyor? Her şey yolunda. Ee, karantina konularına biraz daha alıştık gibi sanki, değil mi arkadaşlar? Hani bende de öyle oldu. Hani ilk zamanlar arkadaşlarımla da konuşuyorum. Hani daha fazla etkileniyorduk. Hani bu e, kar- karantinadır, işte aman virüstür, şeydir falan. Şu an biraz daha insanlar psikolojik olarak daha rahatlamaya başladı. Biraz daha önümüzü daha çok görür olduk. Hani nasıl davranmamız gerektiğini çok daha iyi bilinçlendik ve öğrendik diye düşünüyorum. Ve psikolojik olarak biraz daha rahatladık. Ancak şey herkeste oluştu herhalde benim gözlemlediğim. Hani biraz böyle sıkılmışlık hissi geliyor. Çünkü ben de mesela hani her ne kadar bazen yürüyüşe çıkıyorum diyorum. Ama ben bunu sitenin dışına değil, sadece e, oturduğum ev bir site içerisinde ve o sitenin içerisinde sürekli yürüyorum. Hani şöyle geri dönüp baktığımda aylarca siteden çıkmamış olduğumu fark ettim.
Hani bu da gerçekten insanı biraz hani kendime de hak veriyorum. Hani sıkıntılarımın neyden kaynaklandığını e, insan otomatik olarak çıkartabiliyor. Eminim siz de böyle şeyler yaşıyorsunuz ama hepsi gelip geçici arkadaşlar. Geri dönüp baktığımızda bu süreçleri de belki hani e, iyisiyle kötüsüyle gerimizde bırakacağız. E, ama hep böyle güçlü olmamız gerekiyor. E, ne kadar bu süreyi faydaya çevirebiliriz? Bunları düşünmemiz gerekiyor. Yani ne yapabilirsiniz? Daha çok kitap okuyabilirsiniz. Hani e, bir hobinize yönlenebilirsiniz. Ev sınırları içerisinde yapılacak o kadar çok şey var ki. E, ne bileyim mesela ben kitap yazmaya çalışıyorum arkadaşlar. E, buradan bunu da ilk defa söylemiş olayım hobi olarak. Yani bir öyküdür, bir hikayedir. Hoşuma giderek yazıyorum bunları. Siz de böyle bir şeyler üretebilirsiniz. E, kendiniz. Sizi mutlu edecek şeyler. E, her zaman dışarılarda olmuyor arkadaşlar bir şeyler. Evin içerisinde de yapılacak o kadar çok şey var ki. Gerçekten insan hani içerisindeki potansiyeli dışarı çıkarması gerekiyor. İçimizde bir enerji var aslında hepimizin ama bunun dışarıya çıkması gerekiyor. Bir, bir şekilde bunu dışarıya çıkarmak gerekiyor arkadaşlar. Benim de şu an ev karıştı. <laughs> Çok ses geliyor fark ettiyseniz. Ev biraz karışmış durumda. Çocuklar da biraz birbirine girmiş durumda. İşte bizim on dakikamız ancak bu kadar oluyor arkadaşlar. on dakika size zaman ayırayım diyorum ama muhakkak bir patlama, bir şey <laughs> söz konusu. Çocuklar, anneler, babalar beni çok iyi anlayacaktır diye düşünüyorum bu durumda. Hani onların evinde de sürekli yaşanıyordur eminim. Bu on dakikayı kendimize ayırmak çok zor olabiliyor. Ama ben e, bir şekilde bunu e, gerçekleştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlarım, e, başka söyleyecek bir şeyim yok aslında. Her zaman güçlü olun. Eğer bir şeye inanıyorsanız o inandığınız şeyin peşinden muhakkak gidin. Hani sizi kritize etmek isteyen, eleştiren, iyi yönde, kötü yönde bir sürü şeyler gelecektir. Ama siz bir şeye inanıyorsanız ve bunun gerçekten içten doğru olduğunu düşünüyorsanız bence o doğrudur. Ee, yanlışsa da zaten ama çok inandığınız için bunu yaşayarak da öğrenmeniz gerekebilir. Çünkü insanlar biraz böyle hani e, ben şahsen biraz daha öyleyim. Hani bir şeyler hep yaşayarak öğrenmek, hani hataysa düzeltmek, e, hata yapmak insanlara mahsustur. O amaçla e, her zaman kendinizi geliştirmeye çalışın. E, nacizane e, tavsiyem olur. Bu benim size. Bu arada ben makine mühendisiyim arkadaşlar. Size çalışıyorum diyorum ama yüksek makine mühendisiyim. Bir tarafta otomotiv firmasında çalışıyorum. E, ve bir taraftan da işte sizlerle bir araya gelmeye çalışıyoruz. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bu arada kanalıma abone olmayı Ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.